Arabada var, arabaya git, arabaya git, arabada, arabada, arabaya. Sağ.
Kaç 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 kaç.
Arka var, arka var.
Arka.
Zıplıyor ya. Sağda koşuyor bak, şurada koşuyor.
Bu evlerdeler bu arada.
Oy 4 kişi.
Hospital'a doğru iniyorsun. Arkada
Hayır hayır hayır
Hayır
George Pola'da bir kişi
hayır hayır.
hayır hayır.
mi?
Hayır.
Döndüler buraya alıyorlar.
Hayır yanımıza.
Hayır hayır, solunuzda geliyor.
İki tanesi hangara indi.
O çocuklardan önce alacağız.
Üçü yanımızda. Mis gibi.
O çocuklardan çok daha önce aldık.
Ben Toki'yi aldım bu arada. Önlerini tutayım diye haberiniz olsun. Siz çok işlerine girdiniz. İsteyen var, oynarım.
Bende yok.
Oynuyorum.
Red Sun oynadı biri silah. Helal
İnak.
Zıplıyor bunlar, zıplıyor bunlar.
Pompalı almış. Denk getirse.
Yanımda, bana bak.
Sağda.
Aynen.
Okey, sal.
Bot bu.
Sal işte. Bot olduğunu görüyoruz Gazi.
Bot var burada, bot var.
Alıyorum kanka.
Burada.
Kar var burada isteyen varsa.
Watch out!
Bende de kar var, verebilirim ya. DP alabilirim.
Kar alırım. Kafasına vuruyorlarmış bombayı.
Aa, bot geliyorum.
Bot.
Abi bot olmaya da biri bana destek ver Murat.
Allah bot mu bilmiyorum. Amigo.
Abi uzağım. Geliyorum ama.
Oğlum sen oraya nasıl geçti ya?
Ölün.
Hala ses. Sabahtan beri burada oğlum. <laughs> Adam yanımda duruyor.
Oğlum bu tarafta da ses var, dur.
Aa, bu da bu ara Georgopol'a inen olmuş muydu?
Var var oğlum, orada inen var.
Ha.
Ben onu diyorum.
Bir kişi.
Tamam.
Nasıl vardı? Araçla gelmişlerdir. Havadayken kimse yoktu. Ben çok baktım.
Vardı, bir kişi vardı, bir kişi. Bir.
Ben o korku var.
Tek bir adam paraşütle süzülüyordu. Turuncu paraşütü vardı.
Bir şey söyleyeyim mi? Size bayağı bir şey topladım ben.
O 24 buldum.
Ben geldim buraya da burada nereye lootlayacağım ya?
Leyla, Leyla.
Bir yer kalmadı ki.
7.62 toplasanıza bana. Kompansatör dikey tutamak.
Of.
Canım tutamak yeri. Konuşurken zorlandım. Ses almadım ben.
Havadan vurma.
İşte burada adam.
Bu ne ya?
Burada adam işte.
Şey, şimdi düştü abi havadan o.
Lan önümde bot var. Sıkma, vurma, ne olur vurma, ne olur vurma, ne olur.
O tavalamadı kanka beni. Beni o değişik bayraklı var ya, onu ben hatırlıyorum ya.
Ali'ye ne tava attılar be.
Benim de yanımda bot var.
Watch out!
Oğlum çok iyi ya,
Onları
Bana bugün
geliyorum.
geçen gün
tava
Murat şunu arabaya al gel, hemen gidelim.
Doğu vs Squad'da da
Enemies ahead!
Kaybetme Ali onu.
vurmuştu bu adam.
Kaybetme onu Ali.
<laughs> Yanıma kadar gelmiş, ayak sesi altta geliyor.
Abi botların ayak sesleri baktı oluyor kanka. Aha! Toki'den Amigo geri çık, Amigo geri çık, Amigo geri çık. Amigo ta şuraya kadar geri gel kardeşim.
Enemies ahead!
Sana 4 kişi rush atıyor. Botu vurup geleceğiz.
Ne oluyor lan?
Ali al, Ali al, Ali al.
Nereden o rush atıyor? Onu da söyle oğlum.
Ali bin, Ali bin, Ali bin.
Ali al. Karşılayabilirsin şu an kanka.
Oyna oyna.
Boş araziden koşu atıyorlar sana. Gördün mü?
İki vurdum tepedekini.
Arabada var. Arabaya git, arabaya git. Arabada, arabada, arabaya. Ali arabaya.
Enemies ahead!
Sağ.
Bayıldı o. Sol tepeye dikkat et.
Marked a location.
Tepede vardı. Şuraya dikkat et.
Onun canı az, onun canı az.
Sal sal vuracağım.
Raşlar raşlar.
Ali Ali yapma şunu, yapma şunu, fantazi yapıyorsun.
Ben değil, ben değil, ben değil.
O da bayıldı. O da bayıldı. O da bayıldı. Son kişi.
Tepedeki bayıldı.
Evet.
Helal. Canı azdı zaten o mantardaki. Ya ben kullanmıyorum ki arkadaş.
Murat abarttın kanka.
Abi fantazi yapmadım. Normal döndüm siz vuruyorsunuz diye.
Tamam vuruyoruz da biz nasıl vuruyoruz? Adamlar iyi oyuncuydu. Neyse sıkıntı yok. İyiyiz. Ayda oğlum bir an dedim ki ölüyor muyuz acaba?
Bak buraya kompansatör dikey mikey atıyor.
Ya.
Alın.
Ben dedim herhalde evet, bugün de eksisini yiyoruz.
Vallahi ben hiç öyle düşünmedim. Siz vuruyorsunuz diye de.
Ama bak canını yedim. Biz vuramıyorduk sen.
Canınıza bakarak hareket ettim. Şey yapmadım.
Top var mı? 4 falan 3 veririm.
Bende yelek yoktu abi, biliyor musun? Yelek sıkıntıydı. Birdi. Ben ona korktum.
Ne vurmuşum lan ben bu çocuğa?
Bir de adamlar çok pis dağılmış.
Kompansatör var burada.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama
Aynen öyle.
Fark ettim.
çok pis dağılmışlardı yani.
7.62 verin lan silahımda 7.62 yok.
Hani
Bunları lootla. 3, 4x verene 3x veririm. Benim arabada olmamam çok işe yaradı ya.
kesinlikle katılıyorum. Drop'a gidebiliriz seri.
Ali.
Yok mu lan 4'ü olan 3 vereyim oğlum. Scope
Ya yok.
Al al al, 4 attım, 3 ver.
lazım.
3 ver.
Al hadi al. Bırak. Ne veriyor?
Verdim ben, verdim.
4 mü veriyor? Al hadi 6 attım alın. Al benzinin var bir tane daha.
35 kişi kalmış. Bizi çıktı 31. Sağda drop var. Drop'a oynayabiliriz. Bende benzin de var.
Oha 3 seviye zırhı es geçmiş.
Bende de var. Ben bastım.
Önümüzde
Drop'ta arabam var.
Araba var, araba var. Evet var.
ya sabit araba o.
Sabit arabaymış o.
Tek sağ... Ha sabitmiş.
Denize mi düşmüş?
Ha.
Göle mi düşmüş o? Nereye düşmüş o?
Suyun yamacında.
Alın.
Alsın.
Alın.
Alan yok da herkes al diyor.
AVM varsa alın.
Alırım.
Yok yok, ben AVM oynamayacağım.
Ben de oynamıyorum.
Oo ben bunu alırım ama. Bir dakika.
Ben zırh kask abi. Yayında olan sizsiniz. AVM'ler sizin. Bir durar mısınız? Dur dur, arabayı durdur. Arabayı durdur. Kanka bana birer tane enerji, birer tane first aid atabilir misiniz? Yok bende hiç.
Bende birer tane var. Al
Amigo sizde?
3 tane
Ben
first aid attım al.
attım.
atıyorum Can abi. Ben attım.
First aid attım.
Kit de bıraktım bir tane abi.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür.
Kit de bıraktım.
Tamam iyiyim. Bir tane daha. O çok iyi.
Dur benzin basayım ben o zaman.
Amigo
Benzin basma. Yarısı boşa gider.
tamam.
Şu anda iyi diyecektim.
Bas.
Boş ver kanka. Drop var solumuzda bir daha.
Oğlum bir anda bende 4 4 5 kit olmuş.
Rozhok içi.
5 kit. Ali riske atma. Winimizi alalım.
Direkt girme. İlk Rozhok tepeye al.
Puanımızı alalım kardeşim.
Sağ üst. Sağ üst.
Tamam mı?
Tamam sağ üstte oynuyorum abi.
Patara küteri vurun adamları. Murat.
Bu duydun. Direkt önümüzde.
Önümüze.
Tamam.
Sal burada.
Sol aşağıya sıktı herhalde. Görmüyorum çocuğu.
Tepede değil miydi sanki?
Tepede tepede.
Bomba sallayacağım. Ta ağaca kadar. Ağaca kadar attım.
Bence atlasan iyiydi.
Attım yakın yakın.
Önümüze geldi.
Geldi.
Arka var, arka var.
Arka arka arka.
Geldi. Kaç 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 kaç. Helal.
Şimdi arkaya dön.
Aşağı var bir tane.
İşaret.
Arka.
Ulan tenha. Aha AMB'neler.
Arkada o zaman bunun takım arkadaşıymış.
Arka bana ne vurdu?
Bir tane daha var arka.
Oha, o çocuk mermileri nasıl oturmadı?
Düştü o.
Helal.
O düştü, ben de düştüm.
Oy!
Canı bir o çocuğun.
Nerede?
Murat nerede düştün?
Tamam sıkıntı yok.
Murat altı biri.
Koruyorum, bomba at.
Murat altın biri. Ali.
Döndüm döndüm.
Biri altı Murat'ı.
Lan sis attılar mı? Okey.
Attım attım ben.
Var var.
Arabayı getirin kanka, arabayla araç atacağız.
Araba sizin orada da bizimkinde Renault var. Yanınızda araba var zaten sizin. Murat gel bağlan arabaya.
Bu başkası.
Temiz mi?
Bu başkası.
Evdeki öldü.
Bu başka Ali.
Ali şey düşüren Murat'ı düşün.
Arkada benim düşürdüğüm ölmedi.
Var var.
Kalktı,
Ölmedi.
Arkada bir smoke daha var, o
Biz kanka
kaldırdılar onu.
başka takım.
arkada bir tim daha var. Biner misiniz? Abi dağılmayın. Neyse tamam. Bin red.
Geldim.
Başlıyorum.
Ali önden gir. Dur koşuyorlar yamaç gördün, yamaç yamaç.
Arka tepeye gidiyor.
Yukarıda yukarıda.
O benim düşürdüğüm çocuk kalkmış. Bir tane daha var orada.
Yakın.
Solda var.
Lan bombaya düştüm. Bana beni koru, beni koru.
Yukarıda ağaçta. Yukarıda ağaçta.
Beni gelsin biri.
Döndüm
Cihan'ı koruyorum.
Geldim yanına.
döndüm döndüm.
Yukarıda ağaçta. Ben tutarım Can.
Döndüm, adama sprey diyorum.
Kaçıyor helal.
Tamam öldü öldü öldü.
Tamam temiz.
Sis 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 sis.
Adam ne bomba attı be.
Bu adam ne?
Tamam atma, geçti artık.
Bak bir şey diyeceğim. Bu adam neye cesaret buraya bomba attı kanka?
Yani.
Kanka 4 kişi adamına saldırdığımızı görmüştür, bomba atmıştır.
Takım arkadaşı sıkıntıdaydı diye. Şunu alırsın Cihan abi.
762 var mı orada ya?
Bekle geldim.
İşaretim.
Drop'u da alacaksın sen. Zırhın kaskı.
İşaretim.
Alın siz alın. Her şeyim iyi benim.
Ben arabadayım. Oy.
Ben de ne fazlasın ya.
Alırsın bunu Cihan abi.
Okey.
Helal.
Leyla.
Şimdi
Leyla.
Oo, ben biraz daha mermi alayım. İkisi de 5.56'ymış onun.
Bas bakalım. 18 adam kaldı da.
Toki merkez Adana merkez gibi ya. Hadi gidelim, Toki merkez çok güzel.
Şu drop alan olmadıysa alabilirim.
Alan olmamış.
Setiniz iyiyse.
Olan olmamış, onu alınsa.
Korumadık zaten Ali.
Alınmış alınmış alınmış. Baglıymış, alınmış.
dolu mu?
Boş.
Boş gibi.
Yine de uğrasana, yine de uğrasana ya.
Devam ediyorum.
Neyse.
Belki dönerler dedim mi?
Murat.
Ay, araba girdi. Yasnaya araba girdi. Yasnaya araba girdi sağdan.
Yaşnaya araba girmiş. Alalım onları hemen.
Uaz.
İçine mi direkt girdi yoksa durdu mu?
Aynen direkt girdi buradan geçti şimdi.
Çok burada takılmayalım.
Ya burası çok kötü ya, çıkıyorum ben buradan.
Onlar da durmamış zaten galiba. Ya da içeride bir yerde kalmışlar.
Aynısını bence de adamlar da dedi.
Onlar da aynısını yapacak. Ulan
Nereye gitti oğlum?
Ali Rozhok Toki tarafına uğra kanka.
burası çok kötü, gidelim ya.
Toki tarafı kalabalık. Biliyorsun bayağı kalabalık oluyor fightları falan.
Aynen aynen.
Toki'ye çok çok uğrak bir yer kanka.
Gidiyorsun geliyorsun adam geliyor. Gidiyorsun geliyorsun adam geliyor.
Bak bizim gibi var ya, orada kimse durmuyor.
Gelip geçiyorlar, gelip geçiyorlar.
Gelip geçiyor.
Birisi varsa duruyorlar.
Adam varsa duruyorlar aynen.
O şekilde.
Biz duralım gelsinler bize.
İyiymiş ya.
Vallahi okulda var.
Arka çukur tepeden naklayıp girelim isterseniz ya da direkt girelim, fark etmez.
Ben onu gördüm de bir şey demedim size. Sevmiyorum fight'ını. Yok kanka direkt gireceğiz mecburen ya. Scope'um yok benim burada.
Marked a location.
Şuradaydı adam. Alt katta girişteydi.
Önümüzde.
Ha biri zıplıyor lan.
Ha?
Lan.
Ghost bıraktım
Bir
Bırak bırak
Ghost.
Bırak bırak bırak.
bırak bırak bırak.
Yukarıdakilere bak.
Oğlum bu sıkıyor.
Ulan kro.
Tamam bitti. Tamam tamam.
Dostum,
AK ile sigara gidersin
Valla
dostum adamlarınız sıkıntı, tamam mı?
vururuz biz de.
Selçuk kusura bakma dostum. O yüzden vurduk sizi.
şu arabanın benzinine baksaydı keşke.
Bu nedir ya? Dur, önümüzde araba var.
Oo, lan
Önümüze araba gidiyor Uaz.
Araba araba araba.
lan bu ne?
Ben halüsinasyon mu görüyorum anasını satayım?
Watch out!
Her yerde Uaz görüyorum.
Hayır hayır hayır, yapıştır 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 yapıştır.
Ha.
O nasıl güzel bir vuruş atacağım.
Öyle de değil Murat.
Buradan <laughs> kimse buraya attı ona.
Ben.
Gerçekten inandım mı sana?
Evet.
Helal lan sana aslan.
Adam
Bence senin
Aslan
inandı.
hepimizin inanmaması lazım.
Headshot'ı var, headshot'ı var.
Dursun oğlum.
Adam arkasına
Bir şey diyeceğim.
Garibim nasıl koşuyor?
bakmadan koşuyor.
Hayır bak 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 bir şey diyeceğim. Ben yemin ederim adamı bak. Bak. Şurada adam vardı. Dur dur.
Abi.
Arabayı patlatmayın bir bak. Bak, aynen şöyle bir tane adam vardı. Gördünüz mü onu kanka? Arka koltuğa geçmiş ve bize bakıyor böyle.
Ay, ben
Ben dedim ki bak,
Ya şu garibim nasıl
şey çok güldüm.
ben dedim ki yemin ediyorum adam oyuncu.
koşuyor? Çok tatlı değil miydi bu?
Ulan adamlara bir baktım, <laughs> arkasına bakmadan kaçıyor.
Adam şey ya.
Adam silahı bırakmış koşuyor ya.
Oo, fişek çektim ben buradan.
Hiç. İyi Murat. Ne yapalım bu saatten sonra oyun bitti zaten. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Sana söylememiştim.
Aa, çatıdan adam atladı, bize doğru zıplıyor.
Watch out!
Tamam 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 tamam.
Vur. Koru.
Mezarcı abi.
Merhaba kardeşim, ne haber?
Mezarcı sen misin?
Evet kardeşim buyur.
Abi ne yapıyorsun?
İyidir kardeşim, rank kasıyorum, sen ne yapıyorsun?
Abi ne yapayım ya? Sizi izliyordum sana kalmaya.
Kanka Selçuk'u tanıyor musun? <laughs>
Ha, iyi iyi, çok teşekkür ederim. Biz rank kasmaya devam et.
Abi seni seviyorum abi,
Hay Allah'ım.
Ben teşekkür ederim kankam,
sabahtan takip ediyorum.
Selçuk'u boş ver de bizim Veysel'in yardıma ihtiyacı vardır.
desteğin için çok sağ ol. Seni vuracağım ve devam edeceğim yoluma.
<laughs> Veysel yardım.
Et abi et.
Öpüyorum seni.
Söyledim.
Dikkat et kendine Mustafa Lord Mustafa.
<laughs> Bu Mustafa da Eyşan
Lord olmuş.
Takımı.
çıktı. <laughs>
Mustafa ayıp ayıp.
Kanka kendine iyi bak.
Öyle şeyler
Tamam.
İfşaladın hayatım şey.
Yaşnaya tarafına bas. Yaşnaya tarafına bas.
Tamam. 100 metre sonra sağa dön.
Ya sen ama.
hiç yakıştıramadık Mustafa, ayıp.
<laughs> Takımınızdan sokarsın.
Şu arabalara navigasyon takamıyoruz mu ya?
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar Poçinki elektrikli araba ne zaman gelecek?
Bir şey amigo, bir şey soracağım.
Adresi girsek kendi gitse.
Gazi size soruyorum.
He.
Bana bot haricinde kill saldınız mı hiç salmadınız?
Solda araba durmuş galiba.
Full savaş değil mi biz bu maç?
Bu maç evet. Bu maç savaştı komple.
Amigo soruyorum.
Ghost'ları falan saymazsak evet.
Ha, evet.
Bot ve Ghost.
Tamam, Ghost ve bot. Tamam, gerisini salmayın zaten.
Başka salmadım.
Okey. Tamam. Yok hani
Salan.
kaç kill var peki?
Salan yok herhalde ya sana.
Lan sola git lan, nereye gidiyorsun? Hey, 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 hey.
Fark et.
Bu evlerde bence olabilir.
Sağda koşuyor bak, şurada koşuyor.
Şu evlerde aynen.
Sağda koşuyor, 3 tane önümüzde, sağa dön, sağa dön.
Oy 4 kişi.
Oo, bu ne bu ne?
Eve girdi, sonuncu eve girdi.
Ben 5.
Sonuncuyu vur. Oh yeah, come on oh.
Adam bitti zaten, devam et. 15.
Reload tuşuna basmayayım dedim ya.
Bu onların arkadaşlar değil, o zaman buradan geliyor arkadaşlar.
Yok yok o.
Birine fişek sıkacağım ben üstüne.
Ha, arkadaşları bu olamaz zaten Ali, 4 kişiydi bunlar.
Birinin üstüne fişek sıkacağım.
Solda araba durmuş.
Yukarıda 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 yukarıda.
Yavaş.
Yavaş giderse kalır burada.
Allah'ına sür.
Sol tepeden, solda bir yerde çıkabilir bu adamlar.
Göremedim ben bir şey.
Şuraya da bak Ali maça, oradan sağa kaptır gidelim. Hastaneden geliyorlar mı acaba koşa koşa?
Nerede lan?
Harbiden ben de gözlerim onları arıyor. Neredeler acaba? Önümüzde araba durmuş.
Önümüzde araba durmuş.
Önümüzde araba var.
Yok yok, o adamlar salmıştır büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle benzinleri bitmiş, yoksa orada salınmaz yani. Yatıyor yatıyor yatıyor.
Kulübede adam arka.
Hayatı.
Cihan Usta.
Önümüzde adam var. Solda solda solda.
Ali sol tepe.
Tepede şurada. Mantar da dolu, mantar da dolu. Dikkat et, mantar da dolu. Solumuz da dolu. Arada kalma. Çok kötü yerde kaldık. İnşallah sağdaki çocuk oynamayı bilmiyordur.
Yok lan.
O, vurdum ama zıplıyormuş. Kafasını gördüm.
Bak.
Valla.
Arkadaşı var mı acaba?
He, sağda.
Var var, içinde
Bilmiyorum.
Dur bekle, o arkadaşı.
Sisle.
mantarda mantarda vurma, zıplıyor zıplıyorlar.
Zıplıyor zıplıyor.
Zıplıyor ama gel gel.
Zıplıyor, tamam tamam tamam, kaldır.
Kanka ne yapıyorsun?
Vurmadılar, vurmadılar.
Alo.
Vurmadılar. Alo, alo Cihan abi.
Kaldır kaldır gel beleşkil. O kil de benim, gel. <laughs>
<laughs>
Sisliyorum kanka, kaldır güzelce.
Selam.
Bak kimse çalmasın kilini. Koruyun adam. <laughs>
Cihan abi yayınını izlem seni şu an.
Yalan. Şu an yalan söyledim. Ben yayında değilim.
Allah çarpsın. Amigo abinin açık.
Ha, Amigo'nunkinde.
Amigo abinin açık.
Okey okey. Doğru doğru. Kanka. Lan burada biri kaçıyor.
Sana baktım seni açık değildi.
Ha aynen kanka. 3 kişi misiniz?
Yok biz iki kişiyiz.
Bu kim? Ha 2 1 2 tamam.
Bu kim?
Oo aynı giyinmişsiniz.
Biz iki kişiyiz.
Kaç kişi?
Kanka öpüyorum sizi, tamam mı? Kendinize iyi bakın.
Tamam abi.
Allah'a emanet olun. Destekleriniz için çok teşekkür ederim.
De.
One Coffee ve Arda adamsınız.
Seni.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Murat otobüste muavine iş keser. <laughs> Yaramaz çocuk gibisin şerefsiz.
Amigo'ya bak nasıl kill arıyor.
Önümde zıplıyorlar burada. Üçü de burada.
Aa, beleşkil daha benim.
Hiçbir şey değişmedi kanka zaten.
Nerede zıplıyorlar onları buradan bir...
Bir şey değişmedi kanka.
Ya kanka
Haritanın yarısından sen sana öldü.
10 kill ghost vurdu zaten.
adamlar seviyorsa bu benim suçum değil bence.
Gel gel ağzınıza vuracaklar. Gel kardeşim gel. Ben sana yolu göstereyim.
<laughs>
Gel.
Lobi.
Ne alaka?
Şemecimiz şu tarafta gel. Gel.
Selamun aleyküm.
Ya bulduk mu acaba?
Evet galiba
Ya bulduk işte ya.
Gel.
buldunuz işte.
Ama ne pusluk be.
Ben de hasar kasayım bari.
Ne pusluk ya.
Vallahi.
Ya
Neredeydiniz?
Ali.
lootuma bakar mısın? Bak lootuma bak.
Ötede oynaş kardeşim.
Bak bulduklarıma bak.
<laughs> Gel buraya.
Bakıyorum.
Allah aşkına rezalet ya.
Olsun olsun bak.
Dur ben de atayım.
Bak.
Hiçbir şey bulmadım çünkü.
Bak, bak bizde daha çok var.
Çünkü pis yılanladık ya.
Biz size atalım bak. Bizde
Ya bu kadar olur. Ama nasıl kaldık oyunun sonuna?
Lan o nereden çıktı ya?
güzel kaldınız vallahi, çok çok güzel. Bir şey değil mi? Bayağı kalmaya çalışan vardı.
Cihan bak.
İyi lan, bombaya öleceğiz ama yapmayın şunu.
Gel. Gel kanka gel gel burada sisin içinde.
Ama biz başardık.
Oğlum
Tebrik ederim.
Bence de
İsimleri ne bu arada?
bunlardan fazla var.
başardık ya.
İsimler ne bu arada?
Ben beyaz.
Ben de Bomonti.
Oo çok memnun. Tamam. Çok gerçekten. <laughs> Hayır, bizimkiler niye gülüyor? Bizimkiler
Çocuğun yaşı 14
Ya bir şey diyeyim mi?
efendim.
Çok ya bütün şansımı burada kullanmış olabilirim.
iyi ki de bon.
Ben de.
Yok yok, bence çok çok daha şanslısınızdır ve hayatta daha iyi yerlere geleceğinize inanıyorum ben. Ben rank kastığım
Cihan amigo sana bomba atıyor.
için sizi patlatmak zorundayım.
Lan hayır. Lan. Aa!
Tamam.
Güzel bir ölümü hak
Ali.
Öpüyorum sizi.
ettik zaten.
Bizimkiler birbirine patlatıyor yanlışlıkla.
Ya.
Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Bir saniye görmüyorum.
Bomonti ve Beyaz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Amigo.
<laughs> Biz teşekkür ettik.
Amigo.
Çok teşekkürler.
Vallahi Ali'ye çarptı, sana geldi bomba. Ali koşuyordu. Ya. Ya bu.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Arpanız fazla mı geldi kanka ya? Ne yapıyorsunuz ya?